Sen bir gaza geldin herhalde.
Yok ama ha, yok yok bombaları görenler kapalıydı. Bombayı görmeyenler açıktı, ben görmeyenleri kapattım ben.
Ha. Füze alıyorum.
Hmm.
Jojo.
Ben kanka şey var.
Alayım mı füze?
Ee, çok oynamak istiyorsan al hadi al. Ben de- defansta şey yaparım. Ben de oynayayım.
Parlama gizleyici mi sekmeyi azaltıyordu?
Hmm. Yalan olmasını hatırlamıyorum.
Sekme.
Yalan olmasını hatırlamıyorum kanka.
Hadi hepinizi kör edeyim.
İlk bakalım canım. Yana mı daha yaşlı yoksa Osa mı?
Iana çok güzel ya. Osa daha yaşlı duruyor. Iana genç kız lan.
Kaç yaş var lan abisi?
Yani bir genç kız dediğin, dediğin kaç yaşındaydı? otuz mu yaşındaydı neydi?
De Osa tam milf. Milf gibi duruyor.
Milf Hunter Oğuzhan konuşuyor.
<laughs>
<laughs> Yana hanımefendi gerçekten çok bakımlı ve kendisine.
Ya sen eğer Türkiye'de yaşamıyorsan ve eğer S S D'in yoksa senin ben ananı, bacını.
Abi. Küfret kardeşim. Geri dönerse anla ki Türktür.
<laughs> Yok Türk değilse söylemiyorum zaten.
Need to use your drone to locate a bomb.
Fakirlikten alamıyor da. Sen Avrupa'da yaşayıp da S S D alamıyorsan senin ben baban ananı şey diyeyim ki sana günlük bir euro verseler alırsın yani o S S D'yi çok kısa bir sürede.
Harbiden öyle bu arada.
Geri zekalı. Bütün Avrupalı çocuklar geri zekalı anasını satayım. Biz şu yokluğun içinde bu bilgisayarları topluyorsak sizin süper bilgisayar toplamanız lazım.
Garaj.
Neredeler kankalar?
Garaj.
Kuantum bilgisayarıyla oynaman lazım senin.
Garaj neden?
Harbi ya.
Garaj diyorum Jojo, adam inatla nereye gidiyor ya?
Ten seconds to insertion.
Duymadım ki canım.
Nasıl duymadın ya?
Insertion in five seconds.
Allah duymadım.
Orada orada orada.
Ya vurma vurma.
Be advised your drone has located a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Şeyden gireceğimiz bir şey yok değil mi ya? Garajdan.
You located a bomb.
Ha, izninizle ben de ana kapıdan gel. Üstte adam var. Üstte adam var büyük ihtimal. Bir baksana üstte adam var mı?
Şurada yok.
Şey atarım. E, Fuse'un bombası var. Eğer aşağı.
Yakınlarda yakınlarda ses var.
Lan.
Evet varmış.
on canım kaldı. on.
Burada abiler burada. Pardon şeymiş. Pardon pardon pardon.
Öleceğim.
Allah razı olsun.
Oğlum patlatma.
Öleceğim diye.
Burada, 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 burada. Pikleyecek varsa piklesin.
You must recover the
Ben şu an
Kanka.
Lan o nasıl olabilir ya?
umurumda bile değilim.
Kalkanla bakıyorum.
Dur Jojo bekle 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 şey attım. Drone attım.
Gitmiyorum gitmiyorum. Tamam.
Bir attım bira bombası yedim ne güzel.
Kanka temiz duruyor. Temiz şimdilik atla. Dur ben şu
Lütfen ar-
Bir üst kattan
sağ temiz.
arkamızda bir şey aldığınızı söyleyin. Kamerayı aldığınızı söyleyin.
Odanın içi boş Jojo eğer gelirsen ama Mira aynası var.
nerede kamera? Orayı mı aldım aldım.
Mira aynasına bakan da yok. Bu ne oğlum?
Hadi.
Kıracaksan gir. Oda boştu.
Bir dakika ben bir drone atayım.
Benim drone içerideydi zaten.
Kamerayı patlat. Ha.
Dur şey atayım mı? Füzüm ben. Beni koru. Koru abi.
Attım bu.
Hadi.
Böyle ooo.
Çok güzel, çok güzel.
Oğuz burası tuttu mu?
Bomba üst kat
Kankam yukarıda biliyorsunuz değil mi? Bombayı koruyorlar.
Kanka.
Seni mi vurdum?
Bom
Hmm.
Gördüm gördüm. Merdivende. E vur. Ha. Lan merdivende. Beni duyan yok mu?
Kanka ben yukarıdayım dur.
Merdivende.
Ay gidiyor ya doğru da. Biraz yavaş.
Bir kişi daha mı var? Aa ben tek kişi sanıyorum.
Harekat çekip
Last stop.
Ananı sikeyim.
bombayı koruyorlar.
Lan on üç saniye.
Diffuser'ı.
Ten seconds. The defuser has
Oo.
Nerede?
been recovered.
Koş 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 koş.
Koş koş. Amına koyayım.
Yetmez ki süre.
Five seconds remaining.
Kur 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 kur.
Yetmez ki. Neye kursun?
Yeter.
Adam neredeydi?
Koru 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 koru.
Oldu oldu.
Bomb defusion initiated.
Böyle bir şey mi varmış?
Protect the defuser.
Var var.
Niye oldu mu? Allah'ım muhteşem bir detay.
Sen muhteşem bir detaysın canım.
Sol döndü. Allah belanı versin senin ya. O bizim girdiğimiz yer.
Nerede o?
Oğuz kanka. Kırıktan. Aynen oradan vurdu, oradan vurdu beni. Dikkat et, diğer taraftan gelebilir.
Girmiş. Girdi burada. O la oğlum nereden gördün? Ya köpek bu ya. Bak gelişe bak hele.
Çözüyor bu arada.
Sefa.
Kanka bu adamda bir sıkıntı var.
Kankam oğlunun ölmesi lazımdı. Bunu biliyorsunuz değil mi? Onun ölmesi lazımdı.
Adamda bir sıkıntı var zaten.
Onu
Peki sen
Bak.
biliyorsunuz değil mi?
Bomba, bomba, bomba
kendini öldürmene ne diyorsun?
Kankam
sanırım aşağı gitmedi.
tamam da yine o lan orada dibinde patladı. Hemen üstünde patladı.
Ha,
Onun ölmesi lazım orada. Ya
Peki neden öyle bir şey yaptın?
kankam dedim ki oradan oraya gider patlar ölür dedim direkt mantıken.
Oğlum benim anlamadığım
Bence bombayı çözerken direkt şey yapsaydın, çıkıp vursaydın kanka daha iyi olur.
Fake verebilir, fake verebilir canıma. Fake verebilir. Anladın mı?
aynen.
O da var.
adam niye direkt bana geldi ben onu anlamadım.
Ve mantıken bak mantıken normalde onun ölmesi lazım orada. Çünkü bomba direkt dibinde patladı. Ama ölmedi. Ben ona kızıyorum. Anladın mı? Niye ölmüyor yani? Benim orada C dört patlamış olsa benim orada ben ölmüştüm ya da bomba patlasa ölmüştüm ben. Adım kadar da eminim.
Deep Work konusunda doğru. Çok lanet bir şey.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ben hala niye bana geldi onu merak ediyorum.
Bu oyunun bu,
Direkt üstüme rushladı ya.
bu oyunun bu sıkıntısı
Direkt bombayla gitti ya.
Başka hiçbir yere bakmadım.
bu oyunun bu sıkıntısı var anasını satayım. Bir bok belli değil. Pompalı desen pompalıyla swamping yapan var. Normal silah için pompalıysa da adam tek atıyor millet.
Your drone has found a bomb.
Nasıl buldum lan ben bombayı? Legion var.
Öyle saçma, öyle saçmalık işte. Ben niye sefa kötü ne derim ama.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds to insertion. Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Jojo yanında geliyorum.
Kanka.
Camı açmayaydın ya. Neyse.
Yok. Yok Ali zaten içeride. Ali bekle kanka. Duranın önünden geçiyorum.
Sen şeye baksana bir.
Şey var.
Merdiveni yukarıya.
Hepiniz de aynı yerden gir girmese miydiniz ya?
Bekle.
Yukarısı benim için daha tehlikeli şu an.
Kanka Legion'ın şeyi var burada. Daha yeni attı. Burada.
Öyle mi?
Aynen.
Nerede?
Şurada içeri.
Nerede?
E, sol tarafta ama içeri doğru geçti.
Bize
Şu an yani sana bakan yok merdivenden. Merdiven temiz.
Ben, ben burada şeyi kolluyorum.
şurada.
Burada şey var. Clash var.
Şey atayım bekle. Bekle içeriye at. Aa burada yok değil mi?
Ama yukarı katta Legion var. Haberiniz olsun.
Yukarıdan yukarıdan drone geldi.
Biri beni vurdu.
Yukarıdan drone geldi.
Beyler, ee, burada Clash'ı oyalıyorum haberiniz ola.
Tamam kanka çok güzel.
Burada Clash var.
Abi
Ne lan?
oradan kim vurdu beni ya? Paso gördün mü kanka?
Üst da var.
Allah Allah Allah. Merdiven de yukarıda.
You have dropped.
Yukarıda abiler.
Canı yarım ya Aluni.
Lan oğlum önüme çıkma şöyle kork.
Canı yarım. Aynen e, o- orada. Sağ yukarı. Çok güzel.
Çok güzel.
Op four eliminated.
Neyse bro.
Beleşkil.
Hasan'ı vurdum bu arada ben yanlışlıkla.
Ve canım zaten eli bırakan Oğuzhan'dı.
O ne lan?
<laughs>
Harbi mi?
La önümden bir geçti korktum. Pompalı olsa karpuz gibi dağıldıydı kafan. Mira mı, Mira mı Legion mı?
Ha, düşman olsam niye önüne at?
Mira mı Legion mı? Ya da Thunderbird de alabilirim. Seçin abi.
En iyi bak.
Tamamdır.
Burada hepsi olur.
Thunderbird alıyorum ya.
Thunderbird'ün cihazı e, düşmanların da sağlığını dolduruyor değil mi?
Aynen.
Evet.
Değişikmiş.
Ama çok öyle olmasa çok. Bir A'ya bir A- B'ye at. Yeter.
Dört tane mi var?
üç tane yaz. üç üç.
Üç mü?
Hmm.
Bir A'ya bir B'ye bir de kendi altı.
Secure the bomb.
Lan ne biçim şey ya. Şu bombaları verdiği yere bak.
Altı ben savunayım.
Harbiden.
Siz üstte üstte çıkın.
Üstü koruyak. Alta gitmezler herhalde.
Bir tanesini buraya dayı.
Alt, alta net gittiler. Bu arada.
Orası daha iyi. Ben bağlayayım onu.
Oh beleş.
Alt kata iki tane koyuyorum. Neredesiniz? Lan bir gireyim. Dur.
Ten seconds remaining.
Kankam şuraya koyabilirsin istiyorsan. Çok tatlı olur.
Geldim.
Down to five seconds.
Hatta burayı açık bırakıyorum ya. Oldu mu?
Op four has yet to locate a bomb.
Ne amına koyayım?
Şu köşede biri de, tamam mı?
Jojo şu kapıyı kapataydın ya. Benim burada C dördümü görecekler.
Nereye kanka?
Şu kapıyı. Şunu şu şuraya.
Burayı kapatayım mı?
Ha, kapat kapat kapat.
Tamam.
Şurada adam var. Şuraya doğru gidiyor. Şurada adam var. Pencereden girecek. Pencereden girecek.
Siz çok dağılmışsınız ama ya.
Kankam şurada adam var.
Nerede lan bunlar?
Buradalar buradalar.
Biri, a, biri şu kapının önünde.
Ha buradaki öldü mü?
Ay e beni. Leon musun nesin?
Biz üst kata çıkak mı ya? Oy.
Bu çocuğu öl.
Öl amına koyayım. Tamam. Üst kat, üst kat, üst kat güvenli, merak etme.
Alıyorsunuz yani.
Bak adam çıktı.
Burayı var ya her yeri bombaladım.
Sen yukarıya dikkat et. Sağında olsa var.
Öldürdüm onu, öldürdüm.
Ha,
Op four, last stop standing.
Neyse.
çok güzel.
Oy.
Friendly victorious.
Üf.
Hostiles eliminated.
Aldığı yere bak bir de adam.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Böyle.
Öyle bir küfür yedim ki.
<laughs> Kankam oradan iki şey aldım ben.
Öyle bir küfür yedim ki.
Kanka, bak iki tane bir dinle, iki tane kill aldım oradan.
Yani
Bir tanesini C dört'la, bir tanesini şeyle aldım. Pompalıyla.
ya
Mira alayım mı ağlar?
Benim killer
<laughs> Yani kanka e, derler ya bizim köyde orospu çocuğuna orospu çocuğu olacaksın. Böyle kardeşim, yapacak bir şey yok.
yani yediğim küfür var ya şu an. Üf. Tertemiz.
Zerre bak sor bakayım. Zerre kadar
bu el herkes vurmuş lan. Baksana.
Yani
Ama Jojo iki puanla orospuluk yapıp birinci.
e,
ağlama sesleri mi geliyor birilerinden?
e, Hasan yani. Ağlama.
Muhteşem yok edici. Bordo bereli.
Protect the bomb.
Jojo ne diyorsun sen? Yine mi oynayabiliriz ya?
Ee, ben kapatırsın.
Sikerim artık.
Ben istiyorsan işaretleyeyim üstleri. Bir tane şurada var.
Tamam.
Bak şuraya kona istasyonu kuruyor.
Şurada, şurayı kapatırsan. Bir de bir tane daha var. Şurayı kapat.
Op four located the bomb. Protect it.
Sen nereden buluyorsun? Anasını satayım, gelip Bodrum'a giriyor ya.
Bir tane şurada. Bir tane şurada var. Şunu da kapatırsan çok tatlı olur.
Hemen.
Vurma drone'umu lan.
Seninkini değil. Bak.
Ten seconds remaining.
Hadi öldün, ne oldu?
Down to five seconds.
Bir tane daha vardı herhalde. Neredeydi o?
Op four has located a bomb.
Burası.
Be ready for hostile action.
Yok pardon. Nerede ya?
Şey, ee, Jojo.
Ha, şurada var.
Bir kanka.
Jojo'cum şu kapıyı şeyi kapatır mısın?
Tabii ki biliyorum.
Şu dronlarımı hemen bir koyayım.
Burada.
Nerede?
Lan.
Bak biri şurada. E M P attılar duvara.
Tamam.
Jojo bekle, Jojo, Jojo bekle, Jojo bekle.
Evet, tamam.
Aa, tamam.
Var kanka burada bir kişi.
Oy.
Tamam peki.
Tamam. Tamam.
Nereye gitsem ki?
Vallahi bir, be, beni kaldırabilecek baba yiğit var mı?
Op four, last stop standing.
Neredesin güzelim?
Oraya nereden geliniyor?
Adamsın.
Dur geliyorum.
Gel gel gel.
Geldim. Geldim.
Teşekkür ederim canım benim.
Kaçtım hemen. Sonra gerisi sende. Şu şeye gel, canını doldur. Adamları götüne sok. Hah.
Çok eee, şey oldu biraz ya, ağır olmadı mı?
<laughs> Üstüne oturuyorsun yani onların iyileşmek için.
<laughs>
Ben mi yanlış biliyorum?
Canı yarım, canı yarım olsa.
Nerede o?
Üst katta kalkanını kırdım bombayla da öldürdüm. Dışarıdaydı.
Oy.
Vurdum. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Oğuz dikkat et kanka.
Tamam, onun adamın canı bir.
Sonuncu o değil mi? Başka var mı?
Herhalde.
C dört olan var mı?
Yo, son.
C dört olan var mı? Ne yapıyorsun biliyor musun? Oğuz. Benim dediğimi yap istiyorsan. Ama Hasan olsaydı daha tatlı olurdu ya. Neyse boş ver, siktir et.
Hasan gördün aslında adamı.
Nerede?
Girerse söyle.
Orada tam sağdaydı.
Yakın, yakın.
Girerse söylesene. Girerse söyle.
Herhalde.
Bakıyorum kameralara.
Sakın patlatma.
Hasan uzak dur lan.
Sakın patlatma.
C dört. <laughs>
Friendly, last operator standing.
Yukarıda lan yukarıda.
Olay arkanda.
Bu tarafta değil.
Oğuzcum ben bakıyorum kamera.
Down to fifteen seconds.
Başlamak zorunda artık.
Aa, senin
Me
Geliyor şurada.
solunda,
Sağına sağ abi sağ.
Geldi geldi Oğuzhan geldi geldi geldi.
sağında. Aynen.
Atladı, atladı, atladı. Şurada.
Five seconds left.
Atladı lan aşağı atladı.
Solda.
Sol, sol,
Solda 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 solda
Solda, solda,
sol.
Lan.
solda, solda.
solda solda.
Oğlum.
Lan oğlum Hasan tam
Sağ.
Arkanda.
yerde.
<laughs> Allah belanızı, şu merdivende sandım.
Hostiles eliminated.
Oğlum dedim ya merdivenden atladı diye.
Ben nasıl görmedim lan?
Orada kanka.
Körsün.
Arkadaşlar Edo'ya bakar mısınız bir?
Noob.
Neyse. Neyse. Neyse daha fazla konuşmayacağım.
<laughs> Noob, noob diyor. Noob diyor, ne diyor?
Ta tamam pezevenk.
<laughs> Elinize sağlık.
Bastım canım. Noobsun.
Bir, bir başlatmayın.